Bu görsel, Tanzimat Edebiyatı'nın önemli isimlerinden, tiyatro yazarı, mizahçı ve ilk seyahatname örneklerini veren Direktör Ali Bey'in edebi dünyasını sembolik bir ağaç metaforuyla anlatmaktadır. Ana gövde, ağacın sahneye benzeyen sağlam gövdesi, Direktör Ali Bey'in Türk tiyatrosunun gelişimindeki kurucu rolünü ve tiyatroya olan bağlılığını simgeler. Ayyar Hamza, bir ana daldaki açık kitap, Fransız yazar Molière'in oyunundan uyarladığı, mizah ve kurnazlık temalarını işlediği ünlü tiyatro eseri Ayyar Hamza'yı temsil eder. Kitabın yanında, bir hilebazı andıran kukla ve tiyatronun sembolü olan gülen ve ağlayan maskeler bulunur. Seyahat Jurnali. Başka bir ana daldaki kitap, yazarın Düyûn-u Umumiye müfettişi olarak çıktığı Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Irak ve Hindistan gezilerini anlattığı, batılı anlamda ilk günlük örneği olan Seyahat Jurnali'ni simgeler. Kitabın yanında bir gemi, pusula ve harita gibi seyahatle ilgili unsurlar yer almaktadır. Lehçetül Hakayık. Üçüncü bir dalda yer alan parşömen, Direktör Ali Bey'in ilk mizah sözlüğü olan Lehçetül Hakayık adlı eserine gönderme yapar. Eserdeki ironik ve esprili dil, hokka ve divit ile vurgulanmıştır. Bu görsel, Direktör Ali Bey'in tiyatroya, mizaha ve gezi edebiyatına getirdiği yenilikleri, çok yönlü kişiliğini ve Türk edebiyatındaki öncü konumunu estetik bir şekilde ifade etmektedir.